Bizdeki ürünler iki kısım. Bir makine dokumayla yaptığımız ürünler var. Onların motifleri ve desenleri tamamıyla kendimiz oluşturup dokutuyoruz. Onlara da çantaya dönüştürüyoruz. Bir de eskiden büyüklerimizin, ablalarımızın, ninelerimizin e, dokumuş olduğu yüzde yüz yün, el dokuma, kök boya, e, böyle kıymetli eserler işte yırtılıyor zaman içerisinde, kullanım aşamasında. Biz onları tekrar alıp dönüştürüyoruz. Çanta, e, oturma grubu olsun, cüzdan olsun, daha farklı objelerde müşterinin isteğine göre alıp e, dönüşüm sağlıyoruz. Hem insanlar oradaki renkleri, desenleri baktığı zaman kendi kültürü ve değerlerinden e, geçmişe dönük izler bulmanın mutluluğu içerisinde ister istemez insanlarda bir heyecan uyandırıyor. Şimdi biz fiyat uygulamasını kilimin yaşına, modeline ve kullandığımız aksesuar ve deriyle ilgili olarak fiyat aralığımız heybelerde yirmi lira gibi. Toptan fiyatlarımız tabii. Ee, çanta modellerimizde altmış T L ile üç yüz T L fiyat aralığında ama ekseriyette biz genelde yüz elli yüz yetmiş beş, yine dediğimiz gibi kilimin yaşı, motifi, rengi, yöresi, kilimin kıymetine göre çantada değer biçiliyor. Bu çantanın özelliği yüzde yüz yün olması, el dokuma kök boyu olması ve ayrı olarak zaten yünün insan hayatındaki önemi çok daha fazla. Eski büyüklerimiz bunu çok iyi bildikleri için insanlar göçeber hayattan günümüze gelinceye kadar yünü hayatından çıkarmamıştır. Ama şimdiki insanlar maalesef bazı değerlerin kıymetini bilmediği için hala bunun e, nedir ne değildir sorusunu bilmiyor. Yünün özellikleri birincisi elektrik, insan üzerindeki negatif elektriği alır, pozitife çevirir. Yıldırım çarpmaz, haşerat gelmez. Ee, insan üzerindeki motive edici ruh hali daha bir farklıdır. kırkta yetmiş yıllık kilimler ekseriyetle kullanıyoruz. Bunun içerisinde bu çantanın ömrü e, zaten en az otuz kırk yıl daha dayanabilecek konumda. Çünkü boyasının doğal yollarla elde edildiği için yünün ömrü de uzun vadelidir. Hani biz minimumunu söyledik. Maksimum yüz yıl olur, iki yüz yıl olur. Biz baktığımız zaman insanlarda şu an en eski e, tarihi eserlerde yola çıkarak E, Pazırık kilimi iki bin beş yüz yıllık mesela Rusya'da bulunmuş bir kilim. Yine Türklerin kendi dokuma tekniğiyle dokunmuş bir kilim. Buradan yola çıkarak insanlara ömür biçmek, tabii bir de bir şeyin kıymetini bilmek ap-, apayrı bir şeydir. Bazı insanlar daha itinalı kullanırsa çok rahat torunlarına kadar bırakabilir. Mesela şu kilim çantamızı örnek verecek olursak gördüğünüz gibi tamamıyla birebir, e, sıkı ve, e, farklı taraklarla dokunduğu için insanlarda herhangi bir zaman aşımında, e, söz konusu değil. En az yüz yılda kullanabilir. Yine dediğimiz gibi kişinin kullanımına bağlıdır.